Herkese merhabalar. Bugün Karadeniz yöresine ait mısır ekmeği yapacağız. Şöyle standart 200 miligramlık bardağımızla 4 bardak mısır unumuz var. Bu mısır unu değirmende çekilmiş gerçek mısır unu. Ben bunu arkadaşıma memleketten getirtiyorum. Marketten aldığımız mısır unuyla da olur ama tabii orijinal tadı orijinal mısır unuyla yapılıyor. Şimdi 4 bardak mısır unumuzu kasemize aldık. Üzerine şöyle yarım bardaktan biraz fazla sütümüzü ilave ediyoruz. Kaynamaya yakın, bir bardağa yakın suyumuz var. Sıcak olacak. Bunun özelliği bu. Şöyle bunu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar deniz tuzum var. Bunu da ilave ediyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Hamurumuzun kıvamına göre suyumuzu biraz daha ilave edebiliriz. Mısır ekmeğini ben çocukluğumdan beri çok severim. Çünkü babaannem çok yapardı. Alışığım o yüzden tadına. Arada canım çekiyor ve yapmak istiyorum. O yüzden evde her zaman mısır unu bulundurmaya, orijinal mısır unu bulundurmaya çalışıyorum. Evet, biraz da elimizle yoğuralım. Bunu sütle değil de ayranla yapan da var, yoğurt koyan da var. Ben de bazen ayranla yapıyorum, bazen sütle yapıyorum. Hiç fark etmez. Hatta babaannem direkt suyla yapardı. Hiç öyle süt, ayran gibi şeyler koymazdı. Ama biraz daha lezzetlendirmek açısından bu da bir alternatif. Güzel oluyor. İçine tereyağı koyan da var. Ben zeytinyağı koyuyorum. Tereyağıyla da yapılabilir. Arzuya göre istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir kıvam oluyor. Çok çabuk olmayacak. Katı bir kıvam olacak. Mısır ununda gluten olmadığı için birbirine yapışmıyor.
Gluten olmadığı için de gayet sağlıklı. Şöyle klasik boyda kare bir borcamım var. Buna yapacağım. Ben yine şöyle zeminine birazcık sıvı yağ döküyorum. Şu köşeleri de kenarları da yağlıyorum ki yapışmasın. Evet. Mis gibi zeytinyağı koktu. Şimdi hamurumu alıyorum. Bu şekilde bastırıyorum. Babaannemi de yad etmiş oldum bu arada. Allah rahmet eylesin. Kuzine de yapardık. Odun sobası vardı. Bir tarafı fırındı. Kuzine sobası derler. Tabii çoğunuz biliyordur kuzine sobasının ne olduğunu. Orada yapardı. Tabii onun lezzeti, tadı, her şeyi bir farklı olurdu. O zaman her şey doğaldı. Mısır tarlalarımız vardı evimizin hemen alt tarafında, bahçede. Hemen alt yanında da fındıklar. Tarlada olmayan hiçbir şey yoktu. Her şey yetişiyordu. Her şey doğaldı. Bir kere ilaç döküldüğünü hatırlamıyorum. Yani ama şimdi her şeyde ilaç var. Zehirleniyoruz resmen. İşte memleketlerden böyle mümkün olduğunca getirtmeye, almaya çalışıyoruz. Tanıdıklarımızın, bildiklerimizin vasıtasıyla az da olsa sağlıklı ve organik beslenmeye çalışıyoruz ama yeterli oluyor mu bilmiyorum tabii ki. Elimizden geldiğince buna çalışıyoruz. Şimdi şöyle düzledim. İyice düzledikten sonra üzerine de suyla güzelce nemlendirdik, ıslattık. Çünkü yüksek dereceli bir fırına girecek. Hemen kurumasın, içi de iyice pişsin diye. İlk etapta çok yüksek derecede tutuyorum 5 dakika. Ondan sonra da 1 saate yakın, tam bir saat olmasa da bir 45 dakika kadar 200 derece fırında üstü kızarana kadar fırında pişiriyoruz. Bazen atıştırmalık bir şeyler isteyince ben bunu kek gibi şöyle küçük bir parça alıp o nefsimi köreltmeye çalışıyorum. Yani güzel bir alternatif oluyor bu konuda da. Hem lezzetli hem sağlıklı. Yani bana göre lezzetli hem de sağlıklı bir ekmek çeşidi. Şimdi fırınımızı açtım. İyice ısınsın. Şöyle tekrar göstereyim.
Yapımı da çok kolay, lezzeti de çok güzel. Hazır mısır unundan da olsa mutlaka bence deneyin. Şimdi bunu pişirdikten sonra önce süte doğrayıp yiyin. Çok az şeker koyabilirsiniz ama koymasanız daha iyi olur. Çocukken biz şeker koyardık ama şu anda koymayı tercih etmiyorum. Daha sonra da yoğurda doğrayıp yiyin. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Bence ikisini de beğeneceksiniz. Tabii Karadenizli olanlar da beni anlarlar bu konuda, bilirler bunu. Daha çok onlardan bekliyorum bunun cevabını. Sütte mi doğramayı seversiniz, yoğurda mı? Hazır çocukluğumdan konu açmışken şunları da söyleyeyim. Çocukluğum aklıma <laughs> geldi birden. Çok güzel bir çocukluk geçirdim. Karadeniz'in çok güzel bir şehrinde, bence çok güzel bir köyünde bir çocukluk geçirdim. Dedem, babaannem, amcalarım, halam, halamlar. Kalabalık bir aileydik. O kadar güzeldi ki yani o günlerimi en çok hayatta en çok hangi yaşını özlüyorsun ya da hangi dönemi yeniden yaşamak istersin, o döneme gitmek istersin diye sorsalar muhtemelen çocukluğumu, yani 5 ya da 6 yaşıma kadar olan dönemimde olmak isterdim. İşte bu lezzetler de o zamanlardan kalma. Şimdi benim çocuklarım bazı tatları sevmiyorlar. Çünkü alışık değiller ama biz bu tatlara alışık olduğumuz için bana çok güzel geliyor. O şey derler, nasıl diyeyim, tereyağı yapmak için yayık. Yayık derler. Yayığın içine babaannem koyardı yoğurdun kaymaklarını. Biraz da ayran dökerdi üstüne. Biz akşama kadar kardeşimle karşılıklı onu yayardık ki tereyağı çıksın diye. Ya o bile bize bir oyun mu gelirdi artık, ondan böyle zevk alırdık yani. Yani ne bileyim, duygulandım. <laughs> Duygulandım birden. Yani ben köyün en güzel zamanlarını yaşamışım. Şöyle bir düşününce, geri dönünce, şimdikiye bakınca, şimdiki köy şartlarına bakınca eski bizim zamanımızdaki köy şartlarının hiçbirisi yok. En güzel zamanlarını yani ben yaşamışım gerçekten ve bunun için çok mutluyum. İyi ki yaşamışım. Allah dedemden, babaannemden razı olsun.
Evet, şöyle önceden ısıttığım 250 derece şu anda fırınıma yerleştirdim. 5 dakika sonra 200 dereceye indireceğim. 1 saat pişireceğim. Mis gibi bir koku sardı mutfağa. Ve güzel pişti. Şimdi keselim bakalım. Evet, mısır ekmeğimiz pişti. Tadı, tuzu, her şey yerinde. Çok güzel oldu. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Afiyet olsun. Nasıl? Bir fikrini söyle bakalım.
Sıcak değil bence.
Hı? Yiyebilirsin. Ama bunu elleme. Bu çok sıcak.
Ne? Güzel mi?
Bu çok sıcak. Bunu elleme. Sen bir tadına bak bakalım. Nasıl bir tadı var? İlk defa mı yiyorsun? İlk defa mı yiyeceksin?
Değişik.
Nasıl? Fikrini söyle. Bundan sonra hep yer misin? Yoksa bir daha yemem mi diyorsun?
Yerim ya. Bazen de yerim.
Neye benziyor tadı?
Şey, bakayım. Şey. Bilmiyorum ya. Çok değişik bir tadı var.
Keke benziyor mu keke?
Hı,
Benzemiyor değil mi?